Arkadaşlar bugün sizinle mouse ve kulaklık açılımı çekeceğiz. Klavyede gelince çekip atacağım. Şurada bilgiler gözüküyor. Orayı bir ben kesip geleyim. Arkadaşlar kestim. Şunu bir aşağıya alalım. Bilgiler gözüküyor. Rampage. Bu nasıl bir kulaklık olduğunu ben daha yeni açıyorum. Deneyimlerimi size aktaracağım. Bir dakika, ben çıkarıp geleyim. Şöyle bir kitapçık çıktı. Kenara koyalım. Bu çıkaralım. Tek başına çıkarmak için biraz şey olabilir. Bayağı büyük bir yerde. Ama çok hafif arkadaşlar. Sonra ben bunları açılımını yaptıktan sonra bilgisayarı açıp bir oynayabiliriz. Şimdi deneyelim. Size aktarayım. Şöyle çıkıyor. Bu bayağı uzun bir kablosu var. Şuradaki şeylerini sökmeyeceğim. Kalsın öyle. Poşet koyalım. Kenara. Çok güzel görünüyor. Arkadaşlar. Ben bunu bir şurasını çıkaracağım da tek elle çıkaramıyorum. Bir dakika. Arkadaşlar çıkarttım. Şimdi mouse'un açılımını yapalım. Ben açacağım çünkü bilgiler var. Ondan görünmesin. Arkadaşlar gereksiz yere şu kadar bayağı poşet yapmışlar. Yani size göstermiyorum da. Bayağı gereksiz. Şurayı keselim mi? Şöyle bir şey var. Ben bunu çıkartmaya uğraşacağım, kesmeyeceğim. Arkadaşlar kesmeye karar verdim. Çıkmıyor. Bir dakika. Arkadaşlar içinden böyle çıkıyor. Şöyle bir kullanım kılavuzu var. Şöyle bakacağız ona. Tuş çok iyi. Şurada yanında tuşlar var. 1, 2. Sayalım tuşlarını. 1, 2, 3, 4, 5. Bu tarafta yok. Ön tutuş çok iyi arkadaşlar.
Ben şunu <laughs> yine çıkarayım. Çıkarttım arkadaşlar. Çok güzel. Kablo şeyi çok iyi ya. Neyse ben bir şunları toplayayım. Bilgisayara indireyim. Bir göstereyim. Işıklı nasıl oluyor. Bilgisayara indirdim. Açalım. <laughs> Klavye daha gelmedi arkadaşlar. Gelince size videosunu çekerim. Bu nereye takacağız? Bayağı yer var arkadaşlar çünkü buraya takıyormuşuz. Mouse taktık, direkt yandı. Bunu netlesin bir. Kamera kalitesi kötüyse kusura bakmayın. Bunu da takalım. Yani bir takayım ya. Şuna gitmiş. Arkadaşlar bu da direkt yandı. Çok güzel görünüyor. Klavye de böyle aynı buradaki gibi olacak. Bunlar gibi. Klavye de çok güzel bir klavye arkadaşlar. Onda Rampage. İkisi de zaten.